Hepinize selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Roblox videosuna karşınızdayız. Yanımda Alaaddin kardeşim var, hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum. Selamünaleyküm kankalıcım alakko.
Aleykümselam lan Berkay. Urr. Demeyelim. Ağzımızı bozmayalım.
Amına koyarım senin. Geçen videoda bu editi yapmışsın.
Ağzımızı bozmayalım.
Aman ağzımızı bozmayalım.
Brookhaven'dayız arkadaşlar. Brookhaven'da bugün sizlere e, sunucudaki bug'ları, gizemli odaları göstereceğiz. Tam var sanırım. sekiz dokuz tane var.
Var var. on tane de olabilir.
sekiz dokuz tane seçtik.
Birbirinden eğlenceli, mükemmel var.
E, beğenilirse ikinci videosu, üçüncü videosu da gelecek bunun bu arada. Hemen şöyle ilk gizemimizden, gizem diyelim biz. Başlayalım, hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hastanenin önüne geldik şimdi. Hospital'ın önündeyiz arkadaşlar. Hemen zaten Brookhaven'da spawn olduğunuz yerden sola doğru gelince hastane burada kalıyor hemen. Şimdi arkadaşlar hastanenin sağ tarafına geliyorsunuz, acil tarafına. Gel kanki.
Gel hocam. Geliyorum hemen kanka.
Acil tarafına geldikten sonra şöyle.
Şimdi
Hemen şuradan bir şöyle yukarı çıkıyorsunuz. Geri atma, gerizekalı oyun, geri atma.
<laughs> gel gel hadi.
Atma lan. Heh.
Hemen zıplama, evet çok iyi.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bakın şurada bir kırık var. Bu kırıktan içeri hop girdiğiniz anda hastanenin hastanenin eski gizemli yeri karşımıza çıkıyor.
Şak.
Burada bir iğne var, görüyorsunuz şöyle. Ee, eski ameliyat
Aman aman. Kanka neredeyiz? Ona s**eyim, yattım lan. Ameliyat mı oluyor? Ne oluyor?
eski ameliyat odaları var burada kanka. Görünmüyor burada bak, şey yapmıyor yani, kullanılmıyor şu an buralar. Yerde yeşil yeşil sıvılar var zaten.
Aynen.
Buradan bir uzaylı göndermesi hemen aklımıza geliyor direkt. Buradan bir diyoruz ki uzaylı bir sıkıntısı var, tak diyoruz.
Tak. Dur şimdi kanka sana ne göstereceğim.
Gel şu kapıdan gel.
Gel hemen.
Kapıdan girdiğimizde yerde bir silah var.
Gel kanka.
Yerdeki silahı da alalım şöyle, pam pam pam. Yine buralarda yataklar devrilmiş. Yerde sıvılar var yeşil. Ve burada işte yeşil bir adam.
Şimdi ve burada
Ceset.
ceset var. Çürümüş bir ceset var.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu e, bir uzaylı.
Hep yeşil olmuş kanka, ne olmuş?
Yani uzaylı yapmamışlar da bence uzaylı göndermesi var burada yani büyük ihtimal. Çünkü daha aşağıda ineceğiz çünkü. Aşağıda da bunu kanıtlayacak şeyler var. Şöyle yavaştan da aşağı inelim, etraf gösterelim yine.
Hadi o zaman.
Etraf bu şekilde yani kullanılmıyor. Burası önceden araştırmalar yapılıyordu sanırım. Şu an boşta. Yine buradan inebiliyoruz. Hastanenin giriş kısmına geldik.
Kanka burada. Tamam.
Arkadaşlar yine aynı delikten indik bu sefer. İçerideki delikten indik. Buradan çıkabilirsiniz de buradan çıkmak zor. Şimdi bu uzaylı gizemini destekleyecek burada bir şeyler daha var.
Lan.
Şöyle geldiğimiz zaman X-ray odasına doğru giriyoruz arkadaşlar. Hastanede. X-ray cihazına girmeyeceğiz.
Tak.
Şu gördüğünüz iskelet resminin arkasına atlayıp dümdüz ilerliyoruz ve gördüğünüz gibi şu an bir koridordayız böyle. Gizli bir oda. Hemen içeri giriyoruz ve bizi küçük bir ofis gibi bir şey karşılıyor arkadaşlar. Gizemli bir yer karşılıyor. Bir dolap var işte, bir kağıt var. Sayfalar var. Hemen şöyle kağıda baktığımız zaman da Burada
Kanka bize kağıtta ne yazdığını okur musun senden rica ediyorum.
hemen burada kağıtta ne yazdığını okuyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal uzaylı şeyini destekliyor yani bunlar arkadaşlar. Burada gizli bir not var. Notta yazıyor ki herkes bu sefer farklı olacak dedi ama tarih tekerrür etti. Güç kaynağını tam olarak belirleyemiyorum. Ancak bu dünyanın ötesinde görünüyor. Belki tarih bize yolu gösterir diye bir yazı var arkadaşlar burada. Ve bence bu uzaylı teorisini destekliyor yaptıkları.
Bence de insan dışı varlıkları destekliyor.
Tabii ki. O üst tarafta yaşadığımız, alt tarafta bunların olması X-ray odasında ve şimdi arkadaşlar bir bunu destekleyen bir unsur daha var, onu da hemen gösteriyorum. Şöyle kamerayı hafiften uzaklaştırıp aşağı doğru çektiğiniz zaman masanın altında mavi buton görüyorsunuz arkadaşlar. Ona bastığınız anda sizi böyle bir odaya gönderiyor.
Hemen basıyoruz.
Elinizde bir ateş mi var artık, ışık mı var, bir şey var ve üç oda var. Üçü de suyla kaplı. Hiçbir amacı yok aslında.
Hop geldik.
Sadece böyle yüzüyorsunuz burada. Başka yaptığınız bir şey yok. Nasıl kanka? Beğendin mi?
Mükemmel kanka. Burası havuz gibi bir yer aslında.
Böyle gelip burada yüzebilirsiniz.
Hastanenin değişik bir kısmı.
Saçma sapan bir yer ya. Bu pek de uzayla alakası yok aslında ama.
Aynen.
Bu şekilde gizemli bir oda arkadaşlar.
Ama gizemli bir yer yani sonuçta. Aynen öyle.
Hemen burada buradan çıkmak için reset karakter deyip çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen diğer gizemimize geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda otelin önüne geldik.
Arkadaşlar.
Motel diyelim hatta. Şöyle hemen motel diye kocaman bir yazı var zaten. Buraya geliyorsunuz. İstediğiniz bir eve gelip burada arkadaşlar. Almışım zaten ben burayı. Buraya girelim arkadaşlar.
Evi satın al.
Satın aldığımız eve giriyoruz.
Orayı mı almış?
Girdikten sonra hemen bu arada şunu da göstereyim.
O.
Burada saçma sapan bir şey daha var.
Onu göstersene bir.
Şöyle buradan emotlardan sit deyip buraya girersiniz arkadaşlar. Tuvaletin içinde yüzebiliyorsunuz. Harika bir işeme yöntemi diyebiliriz buna.
Bile.
Geliyorsunuz buradan bir yere yatın şöyle, tamam mı? Otur hatta şuraya gel, yanıma otur kanka.
Gel oturdum kanka.
Oturdunuz buraya. Ondan sonra giriyorsunuz oteldeki evinizin evinizi satıyorsunuz. Ve bomboş bir oda.
Tak.
Sattınız, şu an içeridesiniz. Tak etti, içeridesiniz. Hareket etmeye hareket edersiniz, çıkarsınız. Direkt. İşte çıktık gördüğünüz gibi.
Ben mesela çıktım arkadaşlar, salaklık yaptım.
Aynen bu şekilde bir bug var.
Bu da böyle bir şey yani.
Otele girip oteli sattığınız zaman içeride kalıyorsunuz. Backrooms'a ışınlanıyorsunuz.
Ee, bu arada bu arada oteli sattığınız zaman kanka, tamam mı? Odanın içi boş ya. Diğer odaları da görebiliyorsun yani. Şey, ufak bir boşluk var sol kenarda. Oradan gidersen diğer odaların boşluklarını da görebiliyorsun yani. Bu da artı bir not.
Deneyin arkadaşlar. Hemen şimdi arkadaşlar havaalanının önüne geldik. Brookhaven Airport'tayız. Burada sanırım üçüncü gizemimiz var. Üçüncü olayımız var. Gizem değil aslında, bu eğlenceli bir şey. Hemen girdiğiniz zaman arkadaşlar uçağa doğru ilerleyin. Geçelim buralardan.
Gel abi.
Gel peşimden.
Çok eğlenceli kanka bu ya. Paraşütle aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Bu çok iyi.
Arkadaşlar girdik içeri şöyle. Girdikten sonra hemen kokpite doğru geliyoruz. Kokpite oturuyoruz. Acil butonuna, şurada emergency butonuna tıklıyoruz. Tıkladığımız anda uyarı veriliyor hemen.
Hop.
Uçakta acil durum tetiklendi.
Acil durum tetiklendi.
Hemen geliyoruz buradan çıkışın yanındaki paraşüt bölümüne bastıktan sonra acil bir paraşüt atlayışı yapıyoruz ve Brookhaven haritasına paraşütle iniyoruz arkadaşlar.
Gel hemen abi. Huh.
Harika bir atlayış.
Kanka çok iyi değil mi?
Harika bir atlayış. Mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın.
Fena. Ben paraşütle inerken zıplaya basarsam ne olur?
Hemen paraşütten geçiyoruz. Zıplaya basalım. Ve aşağı düşelim arkadaşlar.
Bak adam öldü amına koyayım.
Bu da böyle güzel bir olayımız oyundaki. Hemen diğerine geçiyoruz. Ve arkadaşlar diğer gizemimizde, diğer gizli odamızda hemen şu yatın olduğu yerde. Oyunda bu bölgeye geliyorsunuz arkadaşlar. Yatların olduğu bu göl tarafına geliyorsunuz. Göl tarafına geldikten sonra şöyle suya doğru gelelim. Gel kanki. Yata hemen çıkıyorsunuz şöyle, tamam mı? Yata çıktınız. Geldiniz böyle yatın içinde. Yatın içinde harika görünüyor gerçekten. Kola içelim şöyle bir.
Oh gel kanka.
Sonra buradan Coca-Cola Zero içecek yalnız kanka.
Yalnız Coca-Cola Zero iç.
Aynen, daha sağlıklı.
Şekersiz iç kanka. Aynen daha sağlıklı.
Sonra arkadaşlar alttaki yatak odası, yatak odası bölümüne geliyorsunuz. Burada duş bölümüne geliyorsunuz. Duşun içine giriyorsunuz.
Gel abi.
Bir zıplıyorsunuz böyle içeridesiniz.
Sonra ya arkadaşlar burası e, şey var, bomba var, silah var, para var, dolusuyla para var.
Hoppala. Burada burada paralar var arkadaşlar. Sonra buradan kendinize şöyle bir sniper alabilirsiniz.
Şuradan silah alak gel.
Yarı otomatik silah. Bir tabanca alabilirsiniz kendinize.
Uf kanka.
Bir pompalı alabilirsiniz kendinize buradan.
Tak tak tak.
Hemen buradan bir C dört de alalım şöyle. C dördü aldım.
Patlat bakayım.
Atmak istiyorum C dördümü attım. Üstüne çıktım. Bombayı bir patlatıyorum ve patlıyor arkadaşlar.
Çık bakayım gel.
Bu şekilde bu şekilde bir gizli odamız var burada da.
Tak.
Silahlarımız var, paralarımız var içeride. Hemen bunun olayı böyle arkadaşlar.
Bunun da olayı böyle arkadaşlar.
Hemen diğer son gizemimize, son odamıza doğru da yol alalım. Arkadaşlar şu an tekrar hastane önüne geldik şöyle. Hemen hastanenin önündeyiz. Gel kanka yanıma. Hastane önünde geliyorsunuz arkadaşlar.
Geldim kanki.
Hastanenin hemen karşısındaki Town Hall bölgesine gelip, apartmanına gelip kapıdan şöyle bir giriyorsunuz. Gizemli bir yer var burada.
Of. Buradaki gizemli yer de çok iyi bu arada.
Sonra bak şurayı gördünüz arkadaşlar. Hemen direğin dibindeki yeşil butonu gördünüz. Geldiniz oraya. Bastınız yeşil butona ve burada bir yer açıldı. Gizli. Buraya geldiniz mi? Yukarı çıkıyorsunuz. Arkanız döndüğünüz anda sizi bir para sayma makinesi, hatta para sayma değil, para yapma makinesi karşılıyor.
Gel abi. Tak.
Para makinesi buradan. Dilediğiniz kadar para alabilirsiniz. Artık zenginsiniz arkadaşlar.
Of of of.
Dilediğiniz gönlünüzce harcayın parayı.
Artık Brookhaven'da istediğiniz villaları alabilirsiniz.
Parayı saçın böyle. Arkadaşlarınıza verin parayı. Ne yapıyorsanız yapın. Size kalmış. Bu şekilde arkadaşlar sizlere, ya tabii bu kadar parayı ne yapacaksın?
İstersen aynen öyle. Kıçınızı bile silebilirsiniz.
Götünü silersin.
<laughs>
Peçete kullanmaya gerek yok yani. Bunlar işinizi görür.
Tabii.
Gel aşağı inelim şöyle kanka, yavaştan bitirelim. Arkadaşlar burada bu şekilde video olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bu şekilde videonun gelmesini istiyorsanız alttan like atıp abone olmayı unutmayın.
Sakın ama sakın abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmanız da bizim için tabii ki de önemli. Başka da bir şey demiyorum kanka.
Aman diyelim kanka. Bir abone istiyoruz. Fazla fazla bir şey değil be.
Aman diyelim.
Bir abone olmanızı, bir like atmanızı istiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Desteğiniz önemli yani. Öyle diyeyim.
Önemli.
O zaman görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.